Herkese merhaba arkadaşlar. Mutlu ve sağlıklı bir pazar günü diliyorum. Ee, bir tabii video çekecektim. Buradaki amaç, videodaki amaç şuydu. İlk planlanan videodaki amaç. Bu koronavirüsünden dolayı şirketlerin maruz kalabileceği riskler üzerine bir beyin fırtınası yapmak istiyordum. Ama ondan önce başka şeylerden bahsetmem gerektiğini anladım. Şimdi çok bunu kısa tutup asıl meseleye gelmek istiyorum ama aslında bu işin özünü oluşturuyor. Neden işin özünü oluşturuyor? Borsada para kazanmak için teknik analiz, temel analiz vesaire hepsi çok önemli ama bundan daha önemlisi tabii hep bahsettiğimiz işin psikolojik olarak ya da borsadaki sistematiğin nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor. Eğer siz bu sistematiği anlayamazsanız ya da kafanızda çözümleyemezseniz maalesef yaptığınız stratejilerin hep bir tarafı eksik kalıp kaybetmeye daha meyilli oluyorlar. Şimdi normalde tabii Türkiye'nin eğitim seviyesi, bizim eğitim seviyemiz hepimizin birbirimizden farklı. O yüzden ben şunu artık kabul ediyorum. Ben herkese hitap edemediğimi, sadece başka sınırlı insanlara hitap edebildiğimi düşünüyorum. Bu bakımdan herkesin beni anlamasını beklemiyorum tabii. Ben bile kendimi zor anlıyorum zaten. Şimdi borsadaki, yani dedik ya, borsa gerçek hayata çok bağlı bir şey. Yani aslında gerçek hayat gibi, bir iş gibi bir şey. En büyük hata şu, benim de yaptığım, herkesin yaptığı, Twitter'daki insanların yaptığı, sizin yaptığınız. Gerçek hayatta da bu aslında böyle. Tek doğrumuzu kendi doğrumuzun olduğunu sanıyoruz. Yani bir doğru buluyoruz. Ya işte yılların sonucunda, yirmi yılın sonucunda, on beş yılın sonucunda diyoruz ki ya bu, bu doğrudur diyoruz. Diğerleri yanlış. Bu fikir çok yanlış bir şey arkadaşlar. Yani bu, bunu bir kere kafamızdan atmamız lazım. Yani borsada da hayatta da mut, yani mutlak doğru yok da zaten o da başka bir boyuta, tek doğru yok. Yani bunu niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. Yani biz bu işe çok gerçekten mesai harcadık, emek verdik. Ya gerçekten adadığımı düşünüyorum kendimi bu işe zaman olarak. Ve bunlar bir yere, bir şeylere varsın istiyorum. Yani bir insanlara faydalı olsun istiyorum. Burada sorun şu. Herkes ortaya bir şeyler koymaya çalışıyor. Gerek YouTube'da, gerek Facebook'ta, gerek Twitter'da, aracı kurumlar, yatırım danışmanlığı vesaire.
Biz hep e, insan olarak, yeni başlayanlar olarak ya da işte zarar edip tekrardan sıfırdan başlayan olarak hep böyle bir tek doğrunun peşindeyiz. Yani tek bir anahtar olacak, bütün doğruları, bütün kapıları açacak ve bu sayede para kazanmaya başlayacaksın. Her şey dönecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden insanları da in, takip ederken aslında insanların ya da bizim yaptığımız hatalardan da bir tanesi bu. Kendi doğrusunun e, mutlak doğru olduğunu sayıyor. Hemen örnek verelim. Adam uzun vadeli yatırımcı, diyor ki uzun vade dışındaki hiçbir yatırım şekli borsada para kazanmaz, gerisi yalan diyor. E şimdi mesela bunu söylüyor ya, şimdi bunu bu, bu çıkarımı yapmak ya da bu çıkarım yapmak o kadar zor bir şey ki, çünkü bu arkadaş evet on beş yirmi yıl her şeyi denemiş olabilir e, ve uzun vade dışında para kazanamayacağını test etmiştir kendi adına, ama bu adamın gelir seviyesi, işi, davranış modellemesi, bu süre içinde yaptığı şeyleri bilemeden bu adamın bu sonuca varıp bunun da tek doğru olarak lanse edilmesi kabul edilemez. Yani şundan örnek verelim. Adamın hep ikinci bir işi olmuş. Adam kendini geliştirmemiş. Adam bilanço okumayı bilmiyor. Adam gelir tablosu okumayı bilmiyor. Adam araştırma yapmaya üşenmiş. Ve hep böyle nasıl diyeyim, çok fazla emek vermeden kazanmış veya kaybetmiş. Ondan sonra çıkmış demiş ki işte traderlık kısa vadede borsada para kazanılması imkansız. Uzun vadede para kazanılır. Ona göre ben sana hisseleri paylaşırım çat çat çat. İşte uzun vade Buffett böyle, Buffett şöyle, gerisi yalan vesaire. Tek doğru. Biz de hemen bu doğruya yapışıyoruz. Diğerlerinin hepsi yalan. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Böyle bir durum, yani böyle bir genelleme yapmak çok zor. O yüzden yani borsada siz eğer insanları, beni veya diğer insanları da takip ediyorsanız mutlaka kafanızda bunu şey yapın. Yani o adamın tecrübesiyle ya da benim yaşadığım tecrübeyle senin yaşadığın background'un, eğitim seviyen çok farklı olabilir. Yani adam bundan on sene önceki e, bilgiye erişmeyle şu anki bilgiye erişme aynı olmayabilir. Bir sürü değişken değişmiş olabilir, değil mi? Yani evet, kısa vadede eskiden para kazanılmıyordu. Belki bilgi şeffaflığı olmadan için kazanılmıyordu. Belki internet bu kadar yaygın olmadığı için kazanılmıyordu. Belki teknik analiz bu kadar yaygın olmadığı için. Yani bir sürü aslında bu adamın tezini ya da benim tezimi çürütebilecek bir sürü şeyler var. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü o kadar çok insan, o kadar çok şeyden bahsediyor ki kafanızda şu olsun. Her bireyin yaşadığı tecrübe aslında orada nasıl diyeyim? Yani hepimiz bir pasta yapmaya çalışıyoruz. Adam sürekli aynı şekilde pasta yapmaya çalışıyor ve diyor ki bu pas, malzemelerden pasta olmaz diyor. Olmaz diyor ve bu pasta da yapılamaz diyor. Yani belki o pasta yapılabilecek ama belki bir şeyini yanlış koyuyor. Belki aslında mayası yok. Ne bileyim yumurtasını mı eksik koyuyor ya da yumurtası iyi yumurta değil. Yani aslında o sisteminin çalışmadığı Bunun bir sürü şeyi olabilir. Yani kısa vadede de bu geçerli, trader için de geçerli, temettü yatırımcısı için de geçerli. O yüzden lütfen bakın, hayatta bu böyledir. Tek doğru yok arkadaşlar. Mutlak doğru yok. Yani bulduğun veya keşfettiğin bir şey veya keşfedeceğin şey sana hayatın kapısını açmayacak. O yüzden olaylara bu gözle bakın. Yani birazcık beyin yakan bir şey. Çünkü insanoğlunun kafasında beyni çok çalışmak, çok kendini yormak, konfor alanının dışına çıkmak istemiyor. Yani çok fazla her zaman her şeyi her sürekli sürekli sorgulamaktan, bilinmemezlikten çok yoruluyor. Ve bilinmemezlikten yorulduğu için kendini bir bilinen bir şeyle sınırlandırıp artık düşünmeyi bırakmak istiyor beyin. Beynin böyle bir yapısı var. Kendini koruyup asıl fonksiyonu olan işte hayati şeyleri devam ettirmek istiyor. O zaman insanların bahsettiği bu konfor alanına girebilmek için biz sürekli bir şeye, bir kalıba yapışıp onun arkasına kendimize bir oyun alanı seçip burada kalmak istiyoruz. O yüzden ben borsaya olan kısmıyla diyeceğim. Ya sürekli gelişim isteyen, sürekli inputların, sürekli girdilerin değiştiği ve ona göre çıktıların değiştiği bir oyundan bahsediyoruz. O yüzden bence burada mutlak doğrudan daha ziyade relatif doğru peşindeyiz. Yani az haklı olma ya da parçalı haklı olma. Yani örnek verelim, benim stratejim parçalı bir haklılık var ya, örnek vereyim yüzde otuz haklıyım. Ben yüzde otuz para kazanayım. Örnek vereyim, yani benim doğrum yüzde yirmisini alabilsin piyasanın. Yani o zaman herkesin bulabildiği doğru ya da kendini oluşturduğu sistem e, sisteminin içerdiği ya da becerisi, kabiliyeti ölçüsünde para kazandıracak. Yani örnek veriyorum, benim kabiliyetim belki yılda yüzde yirmi beş, yüzde otuz para kazandıracak. Ama işte öbür arkadaşın e, kabiliyeti belki beş yılın sonunda yüzde beş yüz para kazandıracak. Yani o yüzden bir tane anahtar alıyorsun, o anahtar her kapıyı açmıyor. Hepsinin değişik değişik şeyler var. O yüzden insanları dinlerken bu şeyle dinlemek lazım. Şimdi gelelim bu en büyük, ben o yüzden anlatıyorum ya, çünkü YouTube'u burada yorumlar yazıyorlar aptal aptal. Bu böyle olduğu için bu böyle oldu. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın bu çok derin mevzu. Yani causality and relation diyen, nasıl diyeyim? Sebep sonuç ilişkisiyle sebep sonuç ilişkisiyle e, ilişkili olma ilişkisi farklı. Yani örnek verirsek petrol kri-, petrol krizinden dolayı mı borsalar düştü, yoksa e, virüsten dolayı mı borsalar düştü? Yoksa virüs petrol krizini tetikleyip petrol krizinden dolayı mı <laughs> borsalar düştü? Şimdi anlatabiliyor muyum? Ya burada relativite, yani birbirine sebep olmayla, evet hepsi ilişkili. Bakın hepsi ilişkili ama neyin neye sebep olduğunu bulamazsınız. Anlatabiliyor muyum? O zaman bizim burada benim kendi açımdan anlatmak istediğim şey şu.
Ben fiyatı takip edeceğim. Fiyat bana bütün bilgiyi yansıtacak. Ama işte dersin konusu bu. Algılarla gerçekler arasında fark olabilir. Ne demek şimdi? Zaten bu büyük ihtimalle bir, bir kesim şimdi videoyu dinlemeyi bıraktı. Şimdi diğerleriyle devam ediyoruz. Şimdi algılar borsada kısa vadede para kazanmak için ihtiyacımız olan şeyler arkadaşlar. Algılar gerçeklerden genellikle farklı. Yani kısa vadede oluşan bir algıyla ya da bir haberin etkisi uzun vadede çok farklı olabiliyor. O yüzden eğer siz borsada para kazanmak istiyorsanız, bakın arkadaşlar bu bir game teori, tamam mı? Bir oyun teorisi. Borsada para kazanmak istiyorsanız gerçekleri kafanızın arkasında tutacaksınız ve o an piyasada oluşan algıya göre hareket edeceksiniz. Ne demek bu? Bu bunu açalım. Yani e, bir abimin söylediği gibi diyor ya, yani haklı olmak güzel ama erken haklı olursan acı çekersin. İşte problem burada. Kısa vadede aslında olumlu gözüken bir şey ya da kısa vadede piyasanın göz ardı ettiği, ignore ettiği, yani gözünü kapattığı bir şey aslında uzun vadede ortaya çıkabilir. Yani kral çıplaktır, yalancının mumu yatsıya kadar yanar. O zaman biz sırf gerçeklerin uzun vadede aslında farklı olduğunu düşündüğümüz için oyunun dışında kalırsak borsada para kaybederiz. Örnek veriyorum, ben bir grafik paylaştım. Uzun vadeli kanal desteği seksen sekiz bin beş yüzün altında borsa aşağı gidecek. Hatta seksen dört bini aşağı kırılırsa ikili tepe formasyonundan dolayı aşağı gelecek. Ve ben koronavirüsüyle de bunu birleştirdim. Dedim ki borsa yetmiş bin olacak. Hop, çekildim kenara. Şimdi bu işte gerçeklere göre hareket etmek ya. Aslında bu yanlış bir şey. Çünkü henüz bu gerçeklerin ortaya çıkabileceği bir e, nasıl anlatayım? Örneklem zaman geçmedi. Yani piyasa bazı şeyleri öteler, iyimserdir. Anlatabiliyor muyum? E, o yüzden ben bu, bu stratejiye bağlı, bağlı kalıp ondan sonra oturup ya borsa yetmiş bin olacak dersem aç kalırım ve acı çekerim. O yüzden kısa vadedeki algı ne peki borsanın kısa vadedeki algısı? Çok ucuz olduğu, çok çok ucuz olduğu ve çok kısa zamanda tepki vereceği. Şimdi buradan devam edersek o zaman kısa vadede ben insanların bu algısına ya da e, borsanın bu algısına ayak uydurursam bir şekilde stop loss'la, trend takip sistemiyle, teknik analizle veya rasyolarla, her ne metodu kullanıyorsunuz kullanın. Bunlarla eğer bu kısa vadede algıya ayak uydurursam para kazanırım. Örneği açıklat, birazcık da açıklayalım ondan sonra. Örnek verelim Türk Hava Yolları ya da Pegasus diyelim, tamam mı? İkisinden örnek verelim. Şimdi Pegasus yetmiş beş liradan yirmi beş liraya düştü. Değil mi? yirmi beş liradayken Pegasus çok ucuz. otuz beş liradayken çok ucuz. kırk beş liradayken çok ucuz. T A V Havalimanları da aynı şekilde çok ucuz değil arkadaşlar. Bu ucuzluk algısının sebebi Fiyatın yukarıdan aşağı geldiği için ucuz diyorsunuz ama siz gelecekteki e, projeksiyonu, gelecekteki bilançoyu fiyatlayamadığınız için aslında bu ucuz veya pahalılık kavramı e, relatif kalıyor. Yani evet, bir haftasına göre fiyat düşük, ucuz değil. Fiyat düşük. Yani burada kullanmamız gereken, evet, peki ne yapacak piyasa? İlk tepkide işte Pegasus'a, T A V Havalimanlarına, işte Türk Hava Yolları'na saldıracak. Neden? Çünkü insanların algısı bu yönde. Algı ne? Algı bunların çok ucuz olduğu ve çok çabuk tepki vereceği. Ama aslında uzun vadedeki gerçek ne? Uçuşların durduğu, Türk Hava Yolları'nın uçaklarının yüzde doksanının yerde olduğu, Pegasus'un bütün uçuşlarının durduğu ve bunun ne kadar süre olacağını bilemediğimiz bir durum. üç ay, altı ay, beş ay, dört ay. Ayrıyetten işler normale dönse bile tekrardan benim uçmaya olan isteğim ne zaman yerine gelecek? Örnek veriyorum, Haziran'ın başında herkesin beklentisi bu koronavirüsünün bitti. Haziran birde bitti, hop üçünde ben tatile gidiyorum. Hayır, bu işin tabii ki bir iz düşümü, bir bende bir psikolojik olarak harcama, davranış modelinde değişiklik, tatile gitme, gezme, değil mi? İhtiyaçları ötele, bende bir sürü değişikliğe yol açabilir. Peki bu süre iki ay değilse dört ay olursa ne olacak? altı ay olursa ne olacak? bir ay ne olacak? Hepsi çok farklı şeylere tetikleyecek. Ama işte bu gerçek, bu uzun vadede ortaya çıkacak. Peki ben kısa vadede bu gerçekle hareket edecek olsam kenarda bekleyip hiçbir şekilde oyuna, borsaya girmemem gerekiyor. Hatta tam tersi, uzun vadede taşımak için short açman gerekiyor. Yani örnek veriyorum, madem bu kadar inanıyorsun buna, o zaman Pegasus tavanlarken seni sürekli shortlaman gerekiyor. Bunu yapamazsın. O yüzden kısa vadedeki algıların bir yanılgı olduğunu kabul edip o yanılgıda piyasa o yanılgıyı satın alıyorsa senin de o yanılgıyı satın alman gerekiyor. Herkes marketlerin prim yapacağını düşünüp bizim işte atıyorum Migros, Carrefour'sa alıyor değil mi? Ben de başka bir modelleme yapıyorum o zaman kendi kafama. Nasıl olur da bunların e, karlılıkları artar? Belki karlılıkları artmayacak. Sadece dönem kayması olacak. Ben beş aylık alacağım erzağı iki ay boyunca, yani bir ayda almış olacağım. beş aylık stoğumu yapacağım. beş aylık unumu bir ayda almış olacağım. Belki bütün yıla baktığımız zaman Migros'un, bizimin ya da işte neyse Carrefour'un, şok marketlerin cirosunda bir değişiklik olmayacak. Hatta tam tersine belki evde olduğum için iki öğün yiyeceğim. Belki benim e, gıda tüketimim azalacak ve dışarıdaki gıda tüketimi azaldığı için belki mesela, değil mi? Dışarıdaki tüketim azaldığı için e, örnek veriyorum. Mesela ben dışarıda gidip kahve yiyordum, işte öğlen yemeklerini dışarıda yiyordum. E, buranın negatif etkisi buraya yansıyacak. İşsizlikten dolayı veya gelir seviyesindeki düşmeden dolayı belki insanlar kısabildikleri kadar harcamadan kısacak. Bak bunların hepsi gelecekle ilgili uzun vade projeksiyonlar ama bu düşündüğünüz zaman pozisyon alamazsınız. O yüzden ne yapmak lazım? Kısa vadedeki algıların yanıltıcı olabildiğini, bunun sebebinin oyuncuların eliyle ilgili olduğunu. Yani sen eğer takıp borsada bir hissenin yüzde yetmişine, yüzde altmışına, yüzde kırk beşine neyse sahipsen hiçbir zaman bu gerçeklerle kolay kolay yüzleşmek istemeyebilirsin. O yüzden buradan başka bir konuya geçelim. O zaman şu ortaya çıkıyor. Bu algı ve gerçeklerin ortaya çıkma süresi sizin satın aldığınız hisse senedindeki katılımcı sayısı ile ilgili. Yani örnek veriyorum, siz eğer çok büyük bir katılımın olduğu, çok büyük bir katılımla yükselişin yaşanması gerektiği, Türk Hava Yolları gibi, Aselsan gibi, T A V Havalimanları gibi büyük hisselerde ya da daha rasyonel insanların iş yaptığı, T A V'da mesela ya da Şişecam'da, değil mi? Bunlar da genellikle büyük fonlar, arkasında daha temel analizle çalışan, e, okumuş çocuklar iş yaptığı için bunların algılarının gerçeğe dönüşme süresiyle e, ana pazar ikide işlem yapan yirmi otuz milyon T L'lik bir tahtada çoğunlukla yüzde otuzunun patronun elinde olduğu, yüzde otuzunun işte tahtayı yapan grubun elinde olduğu bir hissedeki algının gerçeğe dönme süresi aynı olmayabilir. O yüzden sizin işlem yaptığınız tahtadaki piyasanın gerçek etkisini görmeniz için elinizde tuttuğunuz tahtanın hangi tahta ya da hangi hisse olduğuyla çok yakından ilgisi var. Örnek veriyorum. Belki bir patron hissesi, belki bir spek hissesi hiçbir şekilde bu krizden etkilenmeden çıkabilir. Adamın elinde yüzde yetmiş, yüzde seksen mal vardır. yüzde altmışı takası ondadır. Zaten hisse dip fiyatlara gelmiştir maliyetine. Daha aşağı vermek isteyemeyebilir. O yüzden burada hiçbir zaman gerçekler yüz üstüne çıkmaz. Şirket iflas durumundadır. Öz sermayesini es-, e-, e-, eksiltmiştir. Hiçbir şekilde gelecek beş yılda para kazanamayacağı halde bile bu şirket düşüş trendine girmez veya düşmez. Hatta tam tersi yükselebilir. O yüzden demek ki e, algı ve gerçeklerin çalışabilmesi için e, toplumsal ya da e, daha yüksek bir katılımın olduğu e, oyun alanı gerekiyor. Mesela bir U S D T R'ye ya da örnek veriyorum ya da Euro e, dolar paritesindeki teknik analizin çalışmasıyla bir altındaki teknik analizin çalışmasıyla B tipi likit, B tipi, B tipi diyorum. İkinci ana pazardaki ya da birinci ana pazardaki işlem tahtanın küçüklüğünden bahsediyorum. Oyuncu sayısı azsa burada gerçekler hiçbir zaman gün yüzüne çıkmayabilir. O yüzden gerçeklerin gün yüzüne çıkma ihtimalinin çok düşük olduğu bir hissede tutup da gerçeklere göre işte temel analiz yapmak çok mantıklı olmayabilir. O zaman işi şuraya bağlarsak Biz eğer temel analiz yapacaksak ve temel analize göre alacaksak, bu temel analize göre aldığımız hisselerin e, otuz kırk kağıttan oluştuğu ve bunların daha çok yabancı oyuncularla işte Koç, İş Bankası grubu kağıtları, Oyak grubu kağıtları, kısmi Sabancı Holding kağıtları ve genellikle yabancı takasının yüksek olduğu, yabancıların ilgi gösterdiği, kurumsal fonların ilgi gösterdiği hisselerde o zaman gerçeklerin görülebilmesi ve buna göre önceden pozisyon alınabilmesi çok daha nasıl diyeyim gerçekçi oluyor. O yüzden bu hisseler düştükleri yerden kolay kolay kalkmıyorlar. Yani Türk Hava Yolları'nı e, tabii ki biz götürebiliriz piyasa olarak ama örnek veriyorum orada Doçe'deki işlem yapan fon kurum eğer gerçekten Türk Hava Yolları'nın uçamayacağını, çok uzun bir süre uçamayacağına inanıyorsa en ufacık bir yükselişi belki satış fırsatı olarak kullanabilir. O yüzden bizim buradan çıkarmamız gereken şu: algılarla gerçekler çok farklı. Uzun vadede para kaybetmemek için gerçeklere ihtiyacımız var. Neden gerçeklere ihtiyacımız var? Demin anlattığım hikayeleri siz para kaybetmemek için kullanacaksınız. Ama para kazanmak için kısa vadede yalanlara ve beklentilere ihtiyacımız gerekiyor. Yani piyasanın olayı nasıl aldığı ile ilgili. Yani işte R T A laboratuvarları tamamen patron hareketi ama yani mesela Eczacıbaşı'nın gitmesi, değil mi? Deva'nın gitmesi, e, tamamen ilaç sektöründeki iyileşme beklenti kısa vadedeki algı para kazandırabilir. O yüzden biz e, baştaki konuya dönersek algıyla gerçeği birbirinden ayırmamız gerekiyor. Peki bunu niye anlattım? Bunu bundan sonraki çekeceğim videoda e, şirketin gelir tablosu ve bilanço üzerinde bu koronavirüsünün yaratabileceği etkilerden bahsetmek için anlattım ama göreceksiniz ki piyasa bu etkileri göz ardı edecek. İşte ben de bundan dolayı diyorum ki bu kadar bilgi yoğunluğunun, bu kadar fazla değişkenin, bu kadar hesaplanamaz, öngörülemez bir şeyin olduğu bir durumda ben kendi adıma bunların neye varabileceğini bilemediğim için ve inanarak bir hissede mal taşımamak için, stop olabilmek için tamamen fiyat odaklı hareket, yani trend takip, teknik analize göre iş yapmayı tercih ediyorum. Bu benim kendi tercihim. Belirli bir sistematiğe göre, belirli bir indikatöre göre alım satımımı e, şekillendirmeye çalışıyorum. Eğer inanırsam bu gerçeklere ya da bu kısa vadeli algılara inanırsam o pozisyondan çıkamam. Yani örnek veriyorum, ben bunu denemek için yaptım, becerebilir miyim diye. Mesela Trakya Cam'da ve Goodyear'da portföyümün yüzde beşi gibi bir rakamla almıştım. Bunları gerçekten taşıyabilir miyim dedim. Uzun vadede çok iyi bilmem ne. İyi ki tekrardan e, e, nasıl diyeyim, o değer yatırımından daha ziyade trend kırılımı, ortalamanın asla kesişmesi bana şu anda yüzde otuz zarardan kurtardı. Şu anda hala aynı gerçeklere para yatırabilirim ama yüzde otuz daha ucuz.
O yüzden arkadaşlar tek doğru bizim doğrumuz değil. Tek doğru benim doğrum değil. Mutlak doğru yok. Ve kısa vadede algılar para kazandırır arkadaşlar. Kısa vadede eğer borsalar çok ucuzladı diye tepki verecekse biz bu tepkinin içinde olup para kazanmamız lazım. Evet, uzun vade gerçekleri çok farklı olabilir. İşsizlik, global global ekonomideki daralma, resesyon, işsizlik, her şey işte hükümetlerin fiscal policy yani kamu maliyesinden dolayı harcayacakları için belki e, ekstradan borçlanma, para basmadan dolayı enflasyon, ne diyebilir? Yani bir sürü kötü şey sayabilirsiniz. Ama gerçekler para kazandırmaz arkadaşlar. E, bize algılar gerekiyor ve bu algıları biz kısa vadedeki indikatörlerle, kısa vadedeki fiyat hareketleriyle yakalayıp para kazanma derdindeyiz. Yani senin neye inandığın ya da gerçeğin ne olduğu hiç önemli değil. Piyasanın bunu nasıl algıladığı önemli. Eğer oyuncunun eli, eli iyi ise sana bir şekilde bunu ikna ettirebilir. Yani mesela ben bakıyorum bazı hisselerde gerçekten hayatta o fiyatları etmez ama ya patronda mal var, oyuncu grubunda mal var. E, düşmez yani o kağıt. O yüzden sen gerçekleri bilsen de şu fiyatı gelmez o fiyatlara. Anlatmak istediğim buydu. İnşallah anlatabilmişimdir diye umuyorum. Bundan sonraki videoda Goodyear'ın özelinde gelir tablosu ve bilanço üzerinde olabilecek risklerden bahsedeceğim. İnşallah bu algıyla gerçek meselesini ya da tek doğrunun senin bildiğin ya da benim bildiğim doğru olmadığı gerçeğini anlayabiliriz. Çok zor bir konu ama.